Tamam mı?
Hı hı. Nüfus cüzdanları, pasaportlarımız. Bunlar da prensesin.
Altıntaç Mücevher Sarayı. Ben Semih Altıntaç.
Prenses Melika Belkıs Hazretleri sizi Riviera Oteli'nde bekliyorlar. En nadide mücevherlerinizle teşrif ediniz.
Ya, hay hay emredersiniz.
Pembe pırlantalı gerdanlığı bilhassa rica ediyorlar.
Prenses Melike hanımefendiyi ziyaret etmek istiyoruz.
Alt kattaki özel lobideler.
Ehlen ve sehlen Sayın Altıntaç.
Prensesin firmamı tercih etmeleri benim için büyük bir şereftir.
Prenses hazretleri sadece sizi kabul edecekler.
Beyefendi katibim ve eksperimdir.
Yok.
Kendisiyle ben burada bekleyeceğiz.
Semih Altintaş huzurunuzda.
Nasılsınız Semih Bey?
Duacınızım, hürmetkârınızım Prenses Hazretleri.
Koleksiyonuma katabileceğim değerdeki mücevherlerin sadece sizde bulunabileceğini söylediler.
Sizi memnun etmekle şeref duyacağım. Orta Şark'ın en kıymetli zinetleri, takdir sizindir efendim.
Beğenmedim diyemem. Pembe pırlantalı gerdanlığı getirmediniz mi?
Bende olduğunu nasıl öğrendiniz?
Mücevher dünyasındaki her hadiseyi duyarım, bilirim. Bir de boynumda göreyim.
Hay hay, emredersiniz. Türkiye'de bir eşi daha yoktur. İkinci Abdülhamit Han'ın gözdelerinden Meleknaz için yaptırılmış, 80 yıl içinde 3 defa satılmış. Kıymeti tam yarım milyon liradır.
Oh! Beğenmedim.
Çok yakışmıştı size.
Hiç yakışmadı. Benim gibi yaşlı bir kadının değil, genç, güzel bir kadının boynunu süslemeli.
Kuveyt elçilik katibi huzurunuza kabulünü bekliyor efendim.
Hemen geliyorum.
Fiyatından bir miktar indirebilirdik.
Beğenmediler. Israr etmek haddimiz değildir. İşte avlanacak yeni kuşumuz. Fabrikatör Orhan İnan. Dürüst, namuslu bir iş adamı. Milyoner kere milyoner. Araba kullanmayı, avlanmayı ve denizi seviyor. Babasından 40 para kalmamış. Kendi emeği ve çalışmasıyla kazanmış. Bu muhteşem villada tek başına yaşıyor. Bu da uşağı Sami. Haftada 2 günde bahçıvanları geliyor. Davetlere, kulüplere, balolara giden cinsten değil. O yüzden pek tanınmıyor. Sakin, yalnız, romantik bir para babası. Gördüğün gibi hiç zorluk çekmeyeceksin. Daha önceki işlerimizin yanında bir çocuk oyuncağı bu. Bir gül bahçesine gönderiyoruz seni.
Başka bir vurgun hazırlayalım. Selma'yı böyle bir adamla günlerce aynı evde bırakmaya niyetim yok.
Alıştır kendini.
Sen de benim dediğime alıştır kendini. Başlamadan vazgeçiyoruz. Hesap yok bu işte.
Sen vazgeçebilirsin. Sana delicesine aşık olmalı bu Orhan İnan. Uğrunda bütün servetini gözden çıkartmalı.
Budalalık etme, iyi düşün.
Budalalık eden sensin. Canımı sıkıyorsun artık.
Ortaklığımızın sonu geliyor galiba.
Ne demek istiyorsun?
Bu ticari işlere gönül meselesi girmemeliydi. Yazık.
Sen olsan sevdiğin kadını böyle bir işe sokar mıydın?
Kes sesini be! Sana Selma'ya aşık mı ol dedik? Çok kalacak değil, merak etme. 5 gün, 10 gün, 20 gün sonra dönüp gelecek. Selma, böyle hanım evlatlarının canını okumasını iyi bilir. Onun için kafa ütüleme. Mangıra bakalım.
Murat!
Bu gece başlayacağız. Büyük bir kazaya, büyük bir saldırıya uğrayacaksın. İyiliksever Orhan Bey hemen yardımına koşacak, böylece tanışmış olacaksınız.
Pek kolay bir şey değil.
Senin için zor diye bir şey var mıdır?